Bu bölümde şeriat-ı fıtriyenin hükümleri, bununla alakalı bir i'lem değerlendirilecek. İ'lem, bil ki ennel masaib elleti tusibul masume minel hayvani vel insan yecuzu en yekune leha esbabun tadukku an fehmil beşer. Masum bir hayvan ve insana gelen musibetlerde insan fehminin kavrayamadığı bazı sebepler olması mümkündür. Mesela inne şeriatel fıtriye elleti hiye desatirul meşi'e, meşiyet düsturlarını havi olan şeriat-ı fıtriye, la tanzur ilel akıl, sadece akla bakmaz. Hatta yeskutat teklif biha inde ademil akıl. Akıl olmadığında ta ki ondan teklif sakıt olsun. Şeriat-ı fıtriye mahlukattaki kanunlar, mevcudattaki canlılar dahil, onlardaki kanunlar. Mesela bizlerin mükellef olduğu şeriat Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından gelmiş, akla bakıyor. Men la akle lehu la dine lehu. Aklı olmayan dini de yok, yani mükellef değil. Ama çocuk mükellef olmamakla beraber çocuğun başına böyle bir musibet gelebiliyor. Veya hayvan mükellef olmamakla beraber aklı yok, başına bir iş gelebiliyor. Onu nazara veriyor. İşte fıtri şeriatın hükümleri sadece akla bakmaz. Akıl olmadığında teklif, mükellefiyet ondan sakıt olsun. Bel tanzur ilel kalb vel his. Kalbe ve hisse bakar. Bel vel istidat eydan. Hatta kabiliyete bakar. Fe tücaze ala efailihe. Böyle olunca bunların fiillerine karşılık verilir. Karşılıkları verilir. Yani kalbin fiili, hissin fiili, istidattan kaynaklanan durum, kişi velev çocuk da olsa veya diğer taraftan hayvan gibi mükellef olmayan bir varlık da olsa bu gibi durumlarda bunun karşılığını görür. Fakat nüşahidül hayvane kamilen fi hissin nefs. Hayvanı hissi nefiste kamil olarak görüyoruz. Ve sabiyye, çocuğu da görüyoruz. Baligan fi hissil kalp. Kalp noktasında, yani kalbi çalışıyor çocuğun. Kalp derken hissiyat yönü, çocuğun hissiyat yönü. O yönüyle çocuk büluğa ermiş bir şekilde görüyoruz. Malum büluğa ermeyen çocuk mükellef değil. Akıl itibariyle bu değerlendirme. Ama kalp yönüyle çocukken de adeta büluğa ermiştir. Yani kalbinin icraatlarından bir sorumluluğu var. Bel hissu tıflike ekmelu min aklike ve eşeddü teyakkuzan. Hatta senin küçük bebeğinin hissi senin aklından daha mükemmel ve daha ziyade uyanıktır. İz çünkü tazlimu yetimen bid-darb, mesela bir yetime vuruyor ve ona zulmediyorsun. Ve la yemnauke akluke, aklın sana engel olmuyor. Ve sabiyyüken nazır ileyke, ama sana nazar eden, sana bakan küçük çocuğun yübkihi hissu şefakatihi, onun şefkat hissi onu ağlatıyor. Lev kâne huve lenzecar, senin yerinde o olsaydı onun bu hissi onu zulümden sakındırırdı. Fe iz kâne hâzâ hâkezâ, madem böyledir, fessabiyyüllezî yumezzigu littehevvüs ve telehyi nahleten miskine ve lem yesma nehye hissi şefakatil hassase fe usibe bi en inkesara re'suhu istehakka. Madem böyledir, hassas şefkat hissinin nehyini dinlemeyerek heves ve eğlence için zavallı bir arıyı parçalayıp öldüren çocuk düşüp başı kırılırsa müstehak olur. Mesela başka bir örnek. İnnen nemrate, dişi bir kaplan, tuhissu fi nefsiha ala şibliha şefakaten şedide. Kendi nefsinde yavrusuna şiddetli bir şefkat hisseder ve ma'a rafiqiha hissa himaye, hayat arkadaşıyla beraber ona karşı bir himaye hissi hisseder. Fela yemnauha hâzânil hissâni min temzig zabiyetil miskine. Ama bu iki his zavallı ceylanı parçalamaya engel olmayıp onu parçalasa, femezzagathe parçalasa, thumma usibe hiye, thumma usibet hiye bi bundukat sayyat mesela, sonra da avcının kurşununa hedef olsa, efela tekunu müstahikkaten, yani buna müstahakkaten, buna müstahak olmaz mı? İz rızkuhel helal, çünkü onun helal rızkı, o dişi kaplanın, emmatul hayvanat, hayvanatın ölü olanlarıdır. La ahyauha, diri olanlar değil. Ala enne hâzâ mebniyun ala tevehhumi malikiyetil hayvanat li enfusiha. Bu durum hayvanların kendi nefislerine malik olmaları tevehhümü üzere mebnidir. Ona bina edilmiş bir değerlendirmedir bu. Vel hak, el hak, gerçekte ise enne hâzâ batıl kemâ merra sâbıkan, daha önce geçtiği gibi bu batıldır. Yani hayvanlar kendi nefislerine malik değil, hür bırakılmamışlar. Ve ennel malikel hakiki, malik hakiki ise huve malikül mülk zülcelal vel ikram, o mülkün malikidir, celal ikram sahibidir. Yetasarrafu fi mulki keyfe yeşâ, mülkünde dilediği gibi tasarrufta bulunur. Ve huve el failul muhtar, o faili muhtardır, dilediğini yapar. El faallu lima yurid, dilediğini yapandır. La yus'elu amma yef'al, yaptığından suale tabi değildir. Ve hum yus'elun, onlar ise, insanlar ise yaptıklarından suale tabidirler, sorulacaklardır. Gerçekten bu ilginç bir ders ve buradan hatıra gelen şöyle bir durum da var. Mesela ehli fetretin durumu değerlendiriliyor. Ehli fetret, ehli necattır deniliyor. Bu iman yönüyle, yani diyelim ki peygamberin dininin, tebliğinin ulaşmadığı yerlerde yaşayanlar, bunların durumu ne olacak? Kelam kitaplarında bu ehli fetret, ehli necattır şeklinde anlatılır. İmam Eş'ari'ye göre, yani Allah'a inanmamış olsalar bile وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا, peygamber göndermedikçe azap etmeyiz. Bu ayetin genel ifadesinden hareketle kurtuluyorlar. İmam Maturidi ise akıl da bir elçi gibidir. En azından aklen Allah'ı bulmaları gerekir diyor. Ama diğerlerini bilemezler, haramları, helalleri, bundan mesul değillerdir. Bu işin kelami yönü, imana bakan ve ibadete bakan yönü. Ama bir de insanların böyle hislerine bakan, kalplerine bakan durumlar var. Dolayısıyla bunlara her ne kadar kelami şeriat gelmemişse de şeriat-ı fıtriye hayvanlar için bile geçerli. Bunlar için de elbette geçerli. Bu durumda şunu rahatlıkla herhalde söyleyebiliriz. Velev böyle fetret ehlinden de olsa, hiçbir peygamberin tebliğine muhatap olmasa, en azından burada nazara verilen dişi kaplanın tutup da ceylan yavrusunu yeme gibi durumlarında avcının kurşununa hedef olması gibi bunun bir bedeli varsa, elbette fetret döneminde gelen, Allah'ın dinine doğrudan muhatap olmayan insanlar, evet akıl cihetiyle, ibadet, iman cihetiyle sorumluluktan kurtulabilir ama vicdan yönüyle, kalp yönüyle, kendi mevcut istidatlarını değerlendirme yönüyle onların bir muhasebesi olacaktır. Ayette genel olarak ifade edildiği üzere femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara, bu hüküm geçerli olacaktır.
Bu da işin ince bir yönü olarak görülüyor. Nazara almaya değer diye düşünüyorum.